Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni güncellememizle beraber gelen bir tane kıyafetimiz var mağazada. Hemen mağazayı açacağım. Şu şekilde kutumuzun içerisine bakıyorum. Ne var? İki tane Resident Evil kıyafetimiz var. Böyle bir kıyafet. Bir tane köpek. 5 tane de 500 formül parçası var. Burada da 50k altınımız var. 5 tane. Şimdi buradan birkaç tane açacağım. Çok bir feda harcamayı düşünmüyorum. 10k civarı harcayacağım en fazla. Ama kıyafeti almak istiyorum. Umarım alırım. Açmaya başlıyorum şimdi. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Yine çıkmadı. Birleşen falan çıkıyor en azından. Katman çıkıyor. Yetenek puanı. Herhalde hiçbir şey vermemeye yemin etmiş. Zor olduğunu biliyordum buradan bir şeyler çıkartmanın ama bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Gördüğünüz gibi hala hiçbir şey vermiyor. İlk 50 altınımızı aldık. Asla bir tane mor bile vermedi. Evet. Şurayı açacağım. Evet. Bakalım. Devam edeceğim açmaya. Son 2-3 tane falan açacağım. Başka da açmayacağım. Şu an için açmama gerek yok çünkü. Ama almak istiyorum. Formül parçası verdim hiç. Bir ona bakmak istiyorum sadece. Evet, bir tane vermiş sanırım. Şuradan da bakayım. Aynen, bir tane toplamışız.
Evet. Zombi köpeğimiz geldi. Gidip onu alacağım hemen kutudan. Aa, hayır, kutudan değil. Etkinleştir dediğimizde evcil hayvanınız bir şey taşıyor, değiştirilemez diyor. Aa, bunlar ne? Köpeklerimize özellik geliyor. Şu şekilde köpek mağazası da varmış. Köpeğimin çantasını alacağım ilk önce. Köpeğimin çantasını bir açabilirsem eğer tabii. Pardon, bilgiye bastığım için açamıyorum. Çantayı açacağım. Üzerindekileri alıyorum hemen. Şu şekilde. Neredeymiş? Yalnız çok da köpek. Korkunç ya. Allah affetsin. Ver bakayım elini. Hemen şuradan bir antrenman yapamıyor. Niye antrenman yapamıyormuş? Bunu birazcık yemek yedirelim. Eğitim. Evet, antrenman yapabiliyormuş bu şekilde. Atla, tokalaş, hesapla. Köpeğimizin bu şekilde özellikleri var. Antrenman bittikten sonra şu şekilde gördüğünüz gibi aşağıdan Fed'le satın alınabilen bir yiyecek var. Bununla beraber antrenman etkisini %20 arttırabilir. Toplam 5 defa diyor. Şimdi kıyafeti alamadık. Köpeği aldık. Devam ediyorum açmaya. Evet, kıyafetimizi de aldık. Kıyafet posta kutusuna mı geliyor? Üzerime düşüyor sanırım. Hemen kıyafetimi giyeceğim. Sırt çantamı çıkartacağım. Çantasız bir göstereyim.
Hemen bunun özel emojisini de yapalım. Ada Wong. Resident Evil için. <laughs> Gayet hoş durdu. Bakalım, birazcık feda harcadık. Ama çoğu şeyi de aldık içerisindeki. Bu videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de açacaksanız şansınız bol olur şimdiden. Görüşmek üzere, hoşça kalın.